Ama önümüzdeki dönemde şu grafik yukarı doğru dönecek. Çünkü bankalar da bunun farkındalar. Devletlerin para ihtiyacının farkındalar. iki bin yirmi altının ikinci yarısına kadar ciddi bir para girecek piyasaya. Çin bunu zaten şu anda yapıyor. Yakında Amerika'da başlayacak. Avrupa'da başlayacak. O parayla beraber de varlık fiyatları yukarı gidecekler. Niye? iki bin yirmi altı ikinci yarısı, çünkü piyasaların çok paraya ihtiyacı var. E bu durumda bizi güzel günler bekleyecek demektir. Çünkü para girişi aynı zamanda I S M'i de yukarı alıyor. I S M'in yukarı gidişi Bitcoin'i de yukarı alıyor. Biraz önce bahsetmiştik. Bunun ötesinde Bitcoin özeline baktığımızda benim de bir videom var, bir eğitim videom. Belki izleyenler olmuştur. Bitcoin zirveleri nasıl tespit edebiliriz diye. Mesela orada kullanılan şöyle bir yöntem var. Z-Score diye. Z-Score'a göre baktığımızda Bitcoin iyi bir yerde gözüküyor. Yani şunu yukarı doğru kırmadığı sürece Bitcoin zirve fiyatını yakalamamıştır anlamına geliyor. Yine G M I'nin bir ölçümü var. Bitcoin Cycle Top Finder diye, Bitcoin zirve fiyat bulucusu diye. Orada da şu kırmızı çizgi geçmediği sürece sorun yok. Yani Bitcoin'e özel baktığımızda da fiyat öyle aşırı şişkin falan değil. Zaten ben hep söylüyorum. iki bin yirmi birde bugünkü gibi bir ortam yokken, regülasyon yokken, hiçbir şey yokken Bitcoin'in fiyatı altmış beş bin dolarda, E T F'ler falan da yoktu. Şimdi sadece yüz on bin dolarlarda ben ucuz olduğunu düşünüyorum açıkçası. Öte yandan sezonsal olarak da baktığımızda Bitcoin çıktığı yıldan beri Ekim, Kasım, Aralık aylarını, özellikle Kasım, Aralık'ı daha kuvvetli geçirmiş. Yani bu metot bize diyor ki önümüzdeki günlerde hem Bitcoin için hem Nasdaq hisseleri için iyi günler var. Bitcoin iyi günleri yaşarken bir süre sonra o Ethereum'e yansıyacak. Daha sonra da altcoin'lere gelecek. Bütün altcoin'lere gelecek mi? Hayır. Bütün Nasdaq hisselerine gelecek mi? Hayır. Oralarda doğru seçimleri elbette yapmanız çok önemli. Biz Discord grubuyla beraber hisse senedi seçimi konusunda çok uğraşıyoruz gerçekten. Sırf hisse senetleri değil, opsiyonlar ve başka finansal varlıklara da bakıyoruz. Henüz YouTube Discord seviyesine üye olmamışsanız hemen olun şimdi. Her gün canlı yayın var. Her gün bütün piyasanın içinden geçiyoruz. Pozisyonlarımızı, risklerimizi görmeye çalışıyoruz beraber. Ama büyük resim bize diyor ki Bitcoin rallisinin daha biz yaşamadık bile. Çünkü henüz para yeterince bollaşmadı. Gecikerek geliyor bu işler. Önümüzdeki günler parlak olabilir.